Arkadaşlar merhaba. Artık YouTube kanalımı bırakmak istiyorum. Bu ara neden bırakmak istiyorum? Moruk, yetişemiyorum videolara. Canlı derslerim de var. Evet, onlara katılıyorum. Mesela artık bu kanalı Berkay Atagan YouTube'dan gidiyor. Yani yakın zamanlarda da video çekmeye devam edeceğim. Artık kanalımı bırakıyorum. Bu da duyuru olsun herkese. Yani herkes üzülmez ama yine de eski videolarımı izleyenler hatırlar. Sadece eski videolarımı izleyin. Benim videolarımı izleyin. Mesela Enes Batur'u da izleyin. Yiğit Avcı da, Kemal'i de izleyin. Arkadaşlar bu duyuru. Artık kapatıyorum. Yani üzülmeyin. Yani kimse üzülmez bu video ama. Öylesine YouTube'da duyuru yapıyorum. Bunu da YouTube'a atacağım. Ve bay bay.